Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu durmuyor. Kim yolsuzluk operasyonunda bir adım atarsa o savcı görevden uzaklaştırılıyor. on yedi Aralık'taki rüşvet operasyonunun altında imzası olan son iki savcıya da dosyadan el çektirildi. Celal Kara ve Mehmet Yüzgeç ilk dalga için iddianameyi hazırlıyorlardı ama bitiremeden koltuklarını kaybettiler. Sadece onlar değil, Çağlayan Adliyesi'nde, adliyesinde tam doksan savcının görev yeri değişti. Deyim yerinde ise Ankara Çağlayan Adliyesi'ni boşalttı.
Çağlayan'da kelimenin tam anlamıyla deprem yaşandı. İstanbul Adliyesi'nde görevli yüz doksan iki savcıdan doksanının görev yeri değişti. Ama aralarındaki üç isim Celal Kara, Mehmet Yüzgeç ve Mustafa Erol depremin şiddetini arttırdı. Zira on yedi Aralık soruşturmasını yürüten dört savcıdan üçü olan bu isimler dosyadan alındı. Buraya geldiğimiz belli olsun, esaslı görev değişiklikleri yapacağız. Bu açıklamayı on altı Ocak'ta Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına atanan Hadi Salihoğlu geçen hafta yapmıştı, dediği gibi de oldu. Emniyetteki görev almaların bir benzeri Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'nda yaşandı. Devam eden tüm soruşturmalar gibi yolsuzluk soruşturmaları da böylelikle el değiştirmiş oldu. on yedi Aralık soruşturmasına bakan Kaçakçılık ve Narkotik Suçlar Bürosu'nda görevli savcı Celal Kara'yla memur suçlarına bakan Mehmet Yüzgeç görevden alındı. Yeni göreve atandı. Yüzgeç İstanbul birinci Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'ne, Celal Kara ise İstanbul kırk beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne duruşma savcısı oldu. on yedi Aralık soruşturmasına sonradan atanan savcı Mustafa Erol da bir ay baktığı dosyadan alındı. Böylece soruşturmada sadece yeni atanan savcı Ekrem Aydıner kaldı. Savcılık kaynaklarına göre önceki gün iki ünlü iş adamına on yedi Aralık soruşturmasının ikinci dalgasıyla ilgili tebligat gönderildi ve sanık sıfatıyla ifadeye çağrıldı. Tebligatlar yerine ulaştığında bir el düğmeye bastı, tebligatı yazan savcılar görevden alındı. on yedi Aralık'ta savcılar Celal Kara ve Mehmet Yüzgeç bir buçuk yıldır yürüttükleri yolsuzluk ve rüşvet soruşturması kapsamında operasyon düzenlemişti. Dosyada daha sonra savcı Mustafa Erol ve savcı Ekrem Aydıner de görevlendirilmişti. Görevden alınan savcılar Celal Kara ile Mehmet Yüzgeç'in iddianameyi bitirmek üzere oldukları belirtiliyor. Daha önce de soruşturmanın başındaki isim İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili Zekeriya Öz görevden alınarak Bakırköy'e başsavcı vekili olarak atanmıştı. Operasyonun ikinci dalgasında da dosya Savcı Muammer Akkaç'la Oktay Erdoğan'dan alınmıştı. Ve H S Y K bu savcılarla birlikte eski İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Turan Çolakkadı ve Zekeriya Öz hakkında inceleme başlatmıştı.
Biliyorsunuz günlerdir tartışılıyor. H S Y K'da yapılacak değişiklikle hükümetin savcılara doğrudan müdahale edebileceği iddiası gündemde. Muhalefet bunun için mecliste büyük bir direniş sergiliyor. Ama bir yandan da görüyorsunuz fiilen pratikte hükümet aslında bir yandan bütün bu tayinleri gayet rahatlıkla yapıyor. Son derece önemli ve kendisine yönelik bir soruşturmanın savcılarını görevden alıyor. Bir hatırlatma biraz önce dosyada vardı. Biz yeniden tekrarlayalım. Başsavcılık görevini Turan Çolakkadı'dan devralan Hadi Salihoğlu göreve atandıktan sonra demişti ki ciddi değişiklikler yapacağız, geldiğimiz belli olsun. Gördüğünüz gibi belli olmuş oldu yeni başsavcının gelişi. Bir gelişme daha girişte söyledim. İstanbul Başsavcılığına yeni atanan Hadi Salihoğlu'nun yine imzasını taşıyor. Bir çalışma talimatnamesi yayınlandı bugün ve bu talimatnameye göre bundan böyle savcılar hakimlerden doğrudan teknik takibe ilişkin karar çıkartamayacak. Yani ben şu şahsı şüpheli buluyorum, onun için derhal gidip bir teknik takip ihtiyacı var diyerek mahkemeden karar alamayacak. Adliyede bir teknik büro kurulacak, o teknik büroya başvuracaklar. Uygunsa o büro vasıtasıyla bu talep hakimin önüne gidecek. Dolayısıyla teknik büro istemezse böyle bir engelleme uygulayabilecek, o teknik takibe izin vermeyebilecek.